Sana da beri bizim bu kanala halimiz böyledir. Görüyorsun hele içinde neler neler vardır. Hala biz kokuyla biz duramıyoruz. Hastanede gelip ha yapacak yapacak yapamadılar. İkide bir de öyle bir kanalda şey eski yaptığını da öyle yıkılmış içine girmiş. Daha da kötü olmuş. Mahalle bunun kokusunda çok rahatsız oluyor. Öyle bu kadar öyle olmaz yani. Yazık günah mahalle bu koskocaman öyle perişan durumda kalmış ya.
19 yıldır burada esnafım. İsmim Barış Öznur, kuaförüm. Bu kanal bizi çok rahatsız ediyor. Bu kanalda çok kötü bir koku var. Bu kanala derhal bir çözüm bulunması lazım. İçine her türlü pislik atılıyor. Ben kendi imkanlarımla bir demirim var. Kendi mıntıkamı temizliyorum ama çözüm değil. Yani bu mahalle mi sahipsiz, bura mı sahipsiz, devlette mi iş yok bilmiyorum, DSİ'de mi iş yok. Muhtarı arıyoruz diyor, belediyeyi ara. Belediyeyi arıyoruz diyor, DSİ'yi ara. DSİ'yi arıyoruz diyor, köy hizmetlerini ara. Biz kimi arayalım? Kim bize bir çözüm bulacak ki bu pislikten bizi kurtarsın? Bu pisliğe bir çözüm bulsun. Ama çocuklar düşme tehlikesi de var. İçi dolu camdır, içi dolu pisliktir. Geçenlerde bir tane şu boylarda yılan dahil görmüşüm. Küçük bir yılan. Yani bu dereye derhal bir çözüm bulunması lazım.
94 heta vê gavê em hatine vêrê ev qenala hosoye. Xwedê em neşên malê xwe rûn nexwarê, pencerê xwe veke, camê xwe veke, parê nanê bixwin ber eyalê xwe ji ber ewa xwe. Ew ez bangwazariya min hemû guhdariya heye ku vê qenalê teybîrekê lê bikin, vê qebarê qepat bikin, çêkin. Yani gerçekten em êdî neşên qenalê pencerê xwe vekin, camê xwe vekin, parê nanê bixwin. Eyalê me hemû nisabî gereke zû çareseriyekê bêxine vê tiştî.
Bizler buranın sakinleri olarak bu kanaldan fazlasıyla şikayetçiyiz. Defalarca kez başvuruda bulunup yetkililere haber vermemize rağmen hiçbir şekilde hiçbir şey yapılmadı. Yağmur yağdığında kanal fazlasıyla dolup taşıyor. Çocuklar var, çocuklar kanala düşüyor. Çocuklar için risk teşkil eden bir kanal. Biz defalarca kez başvuruda bulunduk ama hiçbir zaman hiçbir yetkili gelip bakmadı, ilgilenmedi. 21. yüzyılda Van gibi büyük bir şehirde, gelişmekte olan bir şehirde böyle bir durum yaşamamız içler acısı. Biz artık kokusundan dayanamıyoruz. Kendi mutfaklarımızda oturamaz hale geldik. Defalarca kez söyledik. Yağmur yağdığında taşıyor, çöp doluyor. Temizlenmesi için binlerce kez başvuruda bulunuyoruz. Bir defa gelip temizlenmiyor bile. Temizlenene kadar kendi imkanlarımızla, kendi çabamızla temizliyoruz. Birazcık da olsun kokuyu hafifletebilmek adına. Taştığında zaten evlerimizin üstüne geliyor o su. O kirli dedi, iğrenç su. Bu çocukların sağlığı için de çok zararlı. Mahalle sakinleri bundan fazlasıyla rahatsız. Biz artık buna bir çözüm bulunmasını istiyoruz.
Ya bir bariyer bile yok. Çocukların burada oynarken bir anda bir ayağının kayıp kanala düşme ihtimali bile çok yüksek.